Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Okuma videolarımıza devam ediyoruz. Bundan önceki videomuz İ sesiydi. İ sesiyle ilgili videomuzu izlemediyseniz buradan izleyebilirsiniz. Daha sonra bu videomuza geçin. Şimdi birlikte bugün hangi sesi öğreneceğiz? N sesini öğreneceğiz. N sesini aklımızda tutmak için ne yapıyoruz? Bir tane yuvarlak kağıt kesiyoruz ve bu yuvarlak kağıttan direksiyon yapıyoruz. Ve bu direksiyonun üstüne ailemize N harfini yazdırıyoruz. Ve evin içinde geziyoruz. Nasıl ses çıkartıyoruz araba sürerken? N diyerek evde dolaşıyoruz. Peki N sesini çıkartırken dilimiz nerede? N sesini çıkartırken dilimiz üst damağımızla üst dişimizin tam ortasında birleşiyor ve baskı uyguluyor oraya. N şeklinde yapıyoruz. Dudaklarımızı bu şekilde. N, N. Siz de söyleyin. N. Tekrar edin. N, N. Çok zor bunu söylemek ama yapabilirsiniz bence. N, N. Evet, şimdi N sesiyle başlayan kelimeler düşünelim. Benden önce bulmaya çalışın. N. Nane. Nane N sesiyle başlar. Nane. Başka ne var? Başka nar. Nar N sesiyle başlar. Nar. Nar. Nine N sesiyle başlar. Nine. Hatta iki tane N sesi var ninede. Ni, ne. Nine N sesiyle başlar. Nal. Nal N sesiyle başlar. Evet, şimdi de N sesinin yazılışını görelim. N sesinin yazılışı bu şekilde. N harfimiz. N. N. Tekrar edin. N. N. Tek başınayken N diye okuyoruz. Şimdi de yanına diğer sesleri getirerek heceler oluşturalım. Daha önce öğrendiğimiz seslerle birleştirelim. Yanına E'yi getirelim. N, E. N, E. İkisini birleştirdiğimizde ne oldu? Ne. Ne. İkisini birleştirdiğimizde ne oldu? Şimdi N sesimiz var. Yanında A sesi var. N, A. N, A. Birleştirdiğimizde ne oldu? Na. Na.
N sesimiz var ve i sesimiz var. Birleştirelim. N, i, ni, ni. Birleştiğinde ni hecesi oluşmuş oldu. Evet, şimdi heceleri okuma çalışması yapalım. Siz de benimle birlikte tekrar edin. A, N, A, N, An, An, E, N, E, N, En, En, İ, N, İ, N, İn, N, A, N, A, Na, N, E, N, E, Ne, N, İ, N, İ, Ni. Tekrar okuyalım. An, en, in, na, ne, ni. Şimdi de üç sesli hecelerimizi okuyalım. Ka, n, kan, na, n, nan, na, k, nak, ne, k, nek, ne, n, nen, ke, n, ken, na, l, nal, ne, l, nel, ni, l, nil, ni, n, nin. Tekrar okuyalım. Siz de benimle birlikte tekrar edin. An, en, in, na, ne, ni, kan, nan, nak, nek, nen, ken, nal, nel, nil, nin. Bu heceleri öğrenene kadar bol bol tekrar edin. Şimdi de metnimize geçelim ve metnimizi heceleri birleştirerek okuyalım. Na, ne, nane.
An, ne, anne, na, ne, nane, ek, i, ki, li, ikili, i, ki, li, ikili, na, ne, nane, ek, ni, ne, nine, na, ne, nane, e, le, ele, e, lek, elek, i, le, ile, e, le, ele, ni, ne, nine, e, lek, elek, i, le, ile, na, ne, nane, e, le, ele. Şimdi de metnimizi kelimeler şeklinde okuyalım. Nane. Tekrar etmeyi unutmayın. Anne, nane, ek, ikili, ikili, nane, ek, nine, nane, ele, elek, ile, ele, nine, elek, ile, nane, ele. Şimdi metnimizi cümleler şeklinde okuyalım. Nane, anne, nane, ek, ikili, ikili, nane, ek, nine, nane, ele, elek, ile, ele, nine, elek, ile, nane, ele.
Haydi tekrar okuyalım. Nane, anne, nane, ek. İkili, ikili, nane, ek. Nine, nane, ele. Elek, ile, ele. Nine, elek, ile, nane, ele. Son bir kez daha okuyalım. Nane, anne, nane, ek. İkili, ikili, nane, ek. Nine, nane, ele. Elek, ile, ele. Nine, elek, ile, nane, ele. Metni çok güzel bir şekilde okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Daha sonra açıklamalar kısmına eklediğim linkten metnin PDF'sini indirip oradan bol bol çalışabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda O sesini öğreneceğiz. O zamana kadar çok iyi çalışın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.